Arkadaşlar hepinize selam. Ben Oyuncu Kayı, daha doğrusu Oyun Serveti. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Tek Blok serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Tek Blok arkadaşlar o kadar beğenildi ki yani çok beğeni sayısı gelmedi ama bayağı bir izlenme geldi Tek Blok'a. Onun için ben Tek Blok'a devam etme kararı aldım ve bugün ne yapacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Bugün çift, çiftlik diyorum şey tarla yapmayı planlıyorum. Çiftliği de sonraki bölümlerde yapmayı planlıyorum. Bu bölümde arkadaşlar tarla yapacağım. Çünkü bayağı bir tohumumuz var. Ben hatta adayı da biraz genişlettim tarla yapmak için. Bakın e, bal kabağı tohumlarımız var. Pancar tohumlarımız var. Ondan sonra yine bal kabağı tohumlarımız var. E, çiçekler geldi işte birkaç tane. Pancar tohumu var. Havuç var. Üç tane de e, tohum var arkadaşlar. Bunları bugün e, ekeceğiz. Yalnız ben çapa yapmayı unutmuşum. Onu da artık yaratıcıdan alırız herhalde. Bakın burada da tohum, tohumlarımız var. Yani e, şey yapmak için, tarla yapmak için bayağı bir şeyimiz var, malzememiz var yani. Bu arada buradaki huş ağacı da büyüdü ama şu meşe hala büyümedi. Hayırlısıyla büyür inşallah. E, bunu da keseceğim biraz sonra. Arkadaşlar tek blok e, tek bloğa çok fazla beğeni gelmedi açıkçası ama bayağı izlendi. Benim gözümde izlenme şöyle arkadaşlar, yani bir videoyu sen ne kadar çok izliyorsan demek ki o kadar çok beğendiğin anlamına gelir diye düşünüyorum. Yani benim gözümde beğenilme, izlenme e, önemli yani. Yine izlerseniz, beğenirseniz videoyu e, tek bloğu devam edeceğiz. Ya, e, ben hemen şimdi şuradan Game Mode bire geçeceğim. E, Game Mode bire geçip e, çapa yapmamız lazım. Çünkü e, çapa olmazsa tabii ki de nasıl ekeceğiz? Bir de su da lazım. Ya, suyu unutmadım. Ne derit alacağım. E, biraz aykırılık yapıyoruz bu konuda ama e, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne yapalım biz de. Şimdi birazcık su alalım. Abi lav değil, su alacağız. Bu arada yağmur yağıyor. Hileleri etkinleştirdim bu arada, onu da söyleyeyim. E, biliyorsunuz yağmur yağınca bıkıyorduk yağmurdan. Ve her zaman gündüz yaptım bir de arkadaşlar. Artık hiç gece olmayacak. E, şeyleri yaptım. Şuradan da Togun Fal yazalım.
Abi yanlış mı yazdık? Neyse ya, şuradan yap işte. Burada direkt yapıyor. Şimdi e, çapımızı yaptık. Suyu da aldık. E, bu arada şeye geçmeyi unutmuşuz. Game mode sıfır. Tamamdır. Evet. E, sandıktan e, isterseniz bir ama önce bir tarlamızı oluşturalım. Şimdi tarlayı nereye yapalım arkadaşlar? Tarlayı bence şuraya yapmayacağım. Çünkü buradan genişleyeceğiz ileriye doğru. Tarlayı buraya... Abi tarlayı buraya yapayım derken... Neyse tamam, daha iyi oldu. Buraya yapacaktık zaten. Ben tarlayı buraya yapacağım. Yalnız kuruma kuruma kuruma. Aa bak su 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 su. Bak suyum var abicim, kuruma. Suyum var. Gel. Gel bak suyun var. Bir tanesi hemen kurudu. Ee, koy. Tamam. Neyse bunu niye harcadık ki ya? Boşa gitti. Koy abicim. Tamam bak hemen de şey olmaya başladı. Şimdi e, çok vakit kaybetmeyeceğim bu arada. Hemen cicik yapacağım. Şöyle. Evet bakın koyulaşıyor, fark ettiniz mi? Koyulaşıyor. Bir de bunun üzerine geçmeyelim. Ee, şey olur. Batarız. Yani batmayız da e, şey olur. Ne? Bunların adı ne ki ya? İşte şu ektiğimiz biçtiğimiz yerler gider. Kurur. Ee, öyle bir şey olur. Şimdi şu sularımızı ben bir bırakacağım sandığa. Gel buraya, suları bırak şuraya. Şöyle. Bırak abicim, bırak, hızlı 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 hızlı. Hadi tempo tempo abicim, hadi. Çok yavaşız. Hızlıca gelişmemiz lazım. Bu arada yiyecekler de çıkıyor. Bakın patates falan çıktı. Havuç çıktı. Bunlar bizim için önemli. Şimdi şunları bir birleştirelim. Başka tohum var mı? Yok. Ee, dur. Şunlarla da birleştirelim. Tamam, bu kadar tohumumuz oldu. Şimdi e, kovaları bırak abicim, boş kovaları. Bunları suda doldururuz. E, çiçekler de, çiçekleri de ekeriz. E, onda da bir sıkıntı yok. Hatta dur, meşe ağacı gördüm. Meşe ağacını neyse onları sonra hallederiz ya. Onlarla uğraşamam. Ya şu meşe niye büyümedi ki? Bak bu huş büyüdü, meşe büyümedi. Şimdi bak. Buraya pancar tohumu ekeceğim. Tamam, bur- burası pancarların bölgesi. Ee, şuraya da şöyle ekeceğim.
Şöyle tamamdır. Şuralar boş kalsa da olur. Hatta boş kalmasın. Ee, oraları da öyle ekelim. Sonra üç tane tohum ekelim buraya. Ee, iki tane bundan ekelim. Bitti mi lan? Bu kadar mı? Allah Allah. Yani minik ufaktan bir tarlamız oldu işte arkadaşlar. Yine de yani elimizde olan malzemelerle bu kadar tarla yapabildik. Aa, benim aklıma bir fikirler daha geliyor ama yapsam mı bilmiyorum. Dur, şu ağaçları da büyütelim. O zamana kadar düşünürüm ben. Al şuradan sandığı. İlerleyen bölümlerde de evimi de genişletmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü evimiz bayağı küçük. Barınmak çok önemli oyunda. Bu kadar mı ağacımız var şu anlık? Tamam. Bunları koyalım. Çapayı bırakabiliriz artık. Tamamdır. Şimdi buraya gel. Ee, şunu çok şuraya dikelim. Huşu buraya dikelim. Aynen, burada huş olsun. Meşeyi de buraya dikelim. Tamam. Güzel oldu. Acaba şöyle bir şey yapsak mı? Ağaçların yanına su koysak ağaçlar hemen büyür mü? Allah bilmiyorum, onu da yapabiliriz de. Arkadaşlar ben şunu yapacağım. Şunu kafama taktım ben. Tarlanın etrafını çitle çevireceğim. Yani nasıl biliyor musunuz? Bak ben size anlatamadım herhalde. Bilmiyorum, anlamışsınız da olabilir ama bak ne yapacağım biliyor musunuz? Şuradan şöyle, ha, yetmedi ama e, dur şu odunları koyayım. Zaten artık toprak falan önemli değil. Hatta dur şuradan toprak kazalım biz.
Zor.
Abi ne böyle oldu?
Aa.
Aa! Allah Allah!
Allah Allah, nasıl oldu ya?
E buradan kırdım. Abi yanlış yerden mi kırdım acaba? Şuradan mı kırdım ki ben? Abi vallahi buradan kırdım ama bilmiyorum. Düştük. Allah Allah. Neyse tamam, bu kadar yeter. Abi baya garip şeyler oluyor ama neyse.
Tarlamızı koruma altına alalım değil mi arkadaşlar? Böyle abi hadi yüklen. Niye böyle oldu? Ha. Tamam. Şimdi e, şuradan da biraz abi bas, basıyorum bazen de korkuyorum ya gidecek diye. Şimdi şuradan bir çit, ya, çit yapma imkanımız var mı? Dur. Çit yapma imkanımız bir bakalım. Hadi abi açıl. Abi bastım. Ha. Ee, çitler nerede? Ha. Ha. Yapabiliriz de. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Şu ağacı kıralım. Bir saniye şuradaki ağacı kırayım. Yapraklardan şey düşer zaten. Sopa istiyormuş. Sopa mı artık stick mi ne? O şey diyorlar ona, stick diyorlardı. Hemen buradan kır abi, kır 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 kır. Hızlı be, biraz hızlı. Şuraları şöyle yapacağım. Fidan da çıkar belki, şey de çıkar. Çıktı mı? Çıksa çok iyi olacak. Hadi abi. Yapma be. Bir tane la. Yok bir tane de değil o herhalde. İki tane istiyordu. Aa, fidan düştü. Hadi abi hızlı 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 hızlı. Yine fidan düştü. Baya güzel ama fidan bize lazım değil abi ya. Hı, çıkmadı. Ee, nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Hmm. O zaman dur. Game Mode birde Game Mode birde e, çit, bir de çit kapısı. Tamam, bu kadar. Bitti. Oldu bitti bu kadar. Game Mode sıfır. Tamamdır. Şimdi bak buradan e, tarlamızın bak bir tanesi büyüyor yavaştan. Bunları öbür videoda keseceğiz. Büyürseler eğer. Şimdi buradan böyle çevreleştirelim. Abi nereye koyuyorsun ya?
Ben şimdi nasıl alacağım onu oradan? Çık çık. Hemen çık hemen çık. Şöyle getir getir getir. Tamamdır. Şuradan da getir. Tamam oldu bitti bu kadar. Tamam bu kadar abicim. Evet. Ee, tarlamızı da yapmış bulunuyoruz. Bak bir tanesi büyüdü yavaştan. Bunları öbür videoda büyürseler e, keseceğiz arkadaşlar. Şu fazlalıkları da sandığa koyalım. Ve videoyu bitirelim yavaştan. Bunları da acıkınca yeriz, bu patatesi, havucu falan. Bu çiçekleri de öbür videoda dikerim artık. Zaten çiçek lazım değil ki. Çiçek çiçek neye yarıyor ki arkadaşlar tek blokta, yorumlara yazın. Bu arada da şu sandık kalsın. Bize sandık lazım çünkü sandığımız doldu. Neredeyse minimum seviyeye geldi artık. Sandığa bir şey konulmaz oldu. Şuraya iki tane daha. Baksanıza arkadaşlar, iki tane sandık koyduk. Evin içi hemen daraldı. Yani evi kesinlikle büyütmemiz lazım. Öbürkü videoda e, kesin büyütürüz yani. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Bugün sizlerle birlikte e, tek blokta arkadaşlar tarla yaptık. Gördüğünüz gibi çok küçük bir tarla oldu arkadaşlar ama e, merak etmeyin diyorum, her zaman diyorum. E, siz beğenirseniz tek bloğu beğenmeye devam ederseniz ileriki bölümlerde e, çiftlikte yapmayı planlıyorum. Onun dışında e, tarlamızı da genişleteceğiz. Yani hiç merak etmeyin, böyle e, bir tarla olmayacak. İlerleyen bölümlerde genişleteceğiz. Bir sonraki bölümde de bunlar büyürse keseriz arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.